Herkese merhabalar. Bu videodaki konumuz en küçük ortak kat, yani EKOK. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Arkadaşlar EBOB konusunda gördüğümüz gibi EKOK'ta da benzer şeyler var. Tabii ki farklılıklar da var. Çünkü biz EBOB'ta en büyük ortak böleni arıyorduk. Bunda da katı arıyoruz. Yani bizim bulduğumuz EKOK sayısı sayılarımızdan daha büyük olmak zorunda. Eşit de olabilir, daha büyük de olabilir. Tamam mı? Peki biz EKOK'u nasıl bulabiliriz? Öncelikle yöntemlerimiz var. Birinci yöntemimiz kat hesabı yapabiliriz. Yani ne demek istiyorum? Mesela on iki ve on sekizin ekoklarını bul dediği zaman bana ben on iki sayısının katlarını yazarak gidiyorum. on ikinin katları on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz diye devam edebilirsiniz. Buna geldiğimiz zaman da on sekiz, otuz altı, elli dört şeklinde devam edebilirsiniz. Burada daha fazla uzatmıyorum çünkü bir tane kat gördüm ben burada. otuz altı sayısı gördüğünüz gibi bunların ikisinin de katı oldu. İlk katları, ilk ortada buluştukları nokta diyebiliriz aslında. O yüzden bunların ekoklarının otuz altı olduğunu söyleyebiliriz. Peki ikinci yolumuz ne? İkinci yolumuz buradaki asal çarpanları ayırma yöntemimiz. Asal çarpanları ayırdığımız zaman burada EBOB'tan farklı olarak biz EBOB'ta ortak bölenlerini işaretliyorduk. Burada işaret işaret yok. Sonuna kadar bölme işlemini devam ettireceksiniz. Hepsini de çarpacaksınız. ikiye böldüğünüz zaman altıya dokuz. ikiye böldüğünüz zaman üçe dokuz, bölünmediği için aşağı indi. üçe böldüğümüz zaman üç, bire üç oldu. Tekrar üçe böldüğümüz zaman da bir. Buradaki sayılar neyse hepsini çarpmamız gerekiyor. iki kere iki dört, üç kere üç dokuz, dört kere dokuz da otuz altı sayısını bu şekilde de bulabiliriz. Yani problem yok. Peki asal çarpanları ayırma yöntemiyle gördükten sonra tüm asal sayıların çarpımları şeklinde, yani kuvvetleri şeklinde yazdığımızda nasıl bulabiliriz? on ikiyi ben iki üzeri iki çarpı üç olarak yazabilirim. iki üzeri iki çarpı üç. on sekizde iki üzeri bir çarpı üç üzeri iki olarak yazabilirim. Arkadaşlar EBOB'ta ben size demiştim ki burada ortak olan asal sayılar neyse onlardan, bakın ortak olanlar yalnız, ortak olanlar neyse onların küçük olanını alacaksınız diyordum. Burada da orada gördüğünüz asal sayılardan hepsinin büyük olanını alacaksınız. Bak gördüğünüz asal sayılardan diyorum. Yani iki var, üç var burada. Atıyorum burada bir de beş olsaydı o da dahil olacaktı. Birinde olup birinde olmaması önemli değil. Bir tanesinde de olsa yeterli bizim için. Çünkü biz kattan bahsediyoruz. Kat dediğin zaman çarpım daha büyük çıkacak zaten. Ortak bir şey aramıyoruz aslında. O zaman ben burada en büyük kimi alabilirim? iki üzeri ikiyi alabilirim. Çünkü diğer tarafta iki üzeri bir var. Buradan da üç üzeri ikiyi alabilirim. Çünkü diğer tarafta üç üzeri bir var. O zaman bunların çarpımı yine otuz altı sayısını verir bana. Peki bir önceki konuda gördüğümüz bu kat, birbirinin katı olma durumları vardı. O zaman EBOB küçük olana eşitti ya. Ha işte öyle durumda EKOK da büyük olan eşit oluyor. Mesela iki ve sekiz sayılarına baktığımızda iki ve sekiz, sekiz ikinin dört katı. Tamam, o zaman ekokları nedir bunların denildiği zaman düşünmeme gerek yok. Bunların ekokları sekizdir derim geçerim. Bu kadar basit. Mesela otuz ve altmış sayılarını verdik diyelim. Ekokları kaçtır desem altmıştır. Büyük olan kim?
Ekok da o diyoruz, tamam mı? Örneklendirelim bunu. Aşağıda verilenleri demiş, ekoklarını bulun. on beş ve yirmi. Hangi yöntemi kullanacağınız size kalmış. İster kat yöntemini kullanın, ister asal çarpanlara ayırmayı kullanın, isterseniz kuvvet şeklinde yazılanları kullanın. Artık hangisi kolayınıza geldiyse ben bu şekilde bölme taraftarıyım şu anda. ikiye böldüğümüz zaman on, ikiye böldüğümüz zaman beş, üçe böldüğümüz zaman burası beş yaptı, beşe böldüğümüz zaman da bir, bir yaptı. Bakın bunları aşağı indirmedim. Artık tek tek yazmakla uğraşmıyorum. İlerledikçe artık e, bazı şeyleri yakaladım. Yani öğrenmiş oldum. Bunları indirsem de indirmesem de bir şey fark etmiyor. Önemli olan bunların sırasıyla bölündüğünü bilmek. Bunları çarparsam da iki kere iki dört, üç kere beş on beş, çarptığımız zaman da bunları altmış sayısını elde ederim. Yani on beş ve yirminin ekokları altmış. Aslında bunu geçen senelerdeki rasyonel sayılarda mesela siz payda eşitliyordunuz ya. Payda eşitleme gibi düşünün. Paydayı ben nerede eşitlerim? En küçük katlarında eşitlerim. Birbirinin katıysa büyük olan da eşitlerim. Değilse mümkün olan en küçük de eşitlerim diye öğretiyorduk. Bunda da o geçerli. otuz altı ve yetmiş iki sayısına bakıyorum. Ne demiştim biraz önce? Birbirinin katı olan sayılarda ekok büyük olandır. Uğraşmıyorum. yetmiş iki yapıştırıyorum, geçiyorum. dört ve beşlerin ekokları nedir? EBOB'da hatırlayın. Bunlar ardışık sayılar. Ardışık sayıların aralarında asal olduğunu söyleyeceğiz demiştik ama şu an bilmiyoruz o konuyu. Bilmeden ne demiştim? EBOB demiştim. Bunların bire eşittir. Ortak bölenleri yok çünkü. Ekok ne oluyor? Bunların çarpımına eşit oluyor arkadaşlar. Yani bunları çarparsanız elde ettiğiniz sonuçları da ekok oluyor. Peki bu şekilde verildiğinde bana biraz önce öğrettiğimiz uygulayalım şimdi. Ekoklarının ne çıkacağını bulalım. Bakın ikilerden hangisi büyükse onu alıyorum. iki üzeri dört büyük. Şuraya yazalım. iki üzeri dört çarpı. Sonra gerçi burada dört vermişiz. Şunu bir düzenleyelim. iki üzeri ikidir bu. iki üzeri beş yapar burası. Şurası iki üzeri beş yaptığı için iki üzeri beşi almak zorundayım. Şuraya iki üzeri beş yaptık. Sonra beş üzeri iki var. beş var. Hangisi daha büyük? beş üzeri iki daha büyük. beş üzeri ikiyi aldım. Sonra arkadaşlar bakın burada yedi tek başına kalmış. Hocam yedi diğerinde yok. Olmasın. Ekok için önemli değil. Ekok kattan bahsediyor. O yüzden yediyi de almam gerekiyor. Buraya da yedi üzeri bir diyorum. Bunların çarpımı da bizim ekokumuzdur diyebiliriz. Peki. yirmi ve otuzun ekokunu bulun demiş. Bunların yine kaçta eşitleneceğini buluyorum. yirmi ve otuz birbirinin katı değil. O yüzden mecbur bu şekilde bulacağım. ona böldüm. üç, ona böldüm iki. Hocam niye ona böldüm? Amacım benim bunun en bölünebilir halini bulmak değil mi? Bu böldüm. ona bölündüğünü görüyorum sonuçta. ikiye bölsem sonra beşe bölsem yine aynı şeyi yapmış olacaktım sonuçta. ikiye böldüğüm zaman bir, üçe böldüğüm zaman bir. Bunu bulduk mu? Bunların hepsinin çarpımı bize ekoku verir. Yani bizim ekokumuz altmışmış. Geldim aşağıya. beş ve on beş var. Hangisi diğerinin katı? on beş. O zaman on beş bizim ekokumuzdur. Yani cevabımız altmış bölü on beşten dört olması gerekir.
üç ve dokuzun ekokları büyük olan sayı ekok. otuz altı ve yetmiş ikinin ekokları büyük olan sayı ekok. Yani yetmiş iki, dokuz daha yetmiş iki artı dokuzdan cevabımız seksen bir olur. Biri diğerinin dört katı olan iki sayının ekoku kaç olabilir demiş. Hmm, bakın şimdi. Biri diğerinin dört katı olan iki sayıdan. Arkadaşlar biri diğerinin dört katı ise birisi bir katsa diğeri dört kat olması gerekiyor. O zaman ekoku kaç olabilir dediğine göre büyük olan sayı ekokumuzdur bizim. Yani bizim sayımız dördün katı olmak zorunda. dört olabilir, sekiz olabilir, on altı olabilir, yirmi dört olabilir. Yani bunu dördün katı olan herhangi bir sayıyı da yazabilirsiniz. Önemli değil. Tamam. Ekok dediğimizde de demek ki E B O B'taki mantığa benzer şekilde çözümlerimiz var diyoruz. O zaman bu konuyu burada bitiriyoruz. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.